Gerçek Tarzan'la tanışmak ister misiniz? Eğer cevabınız evetse sizi Vietnam'a götüreceğiz. 41 yıl boyunca ormanda herkesten ve her şeyden uzak yaşayan baba oğulun ilginç hayatını gelin daha yakından öğrenelim. Vietnam Savaşı sırasında eşi ve iki çocuğunu kaybeden baba 41 sene boyunca oğluyla beraber ormanda yaşamaya başlamış. Aslında tek çaresi buymuş. Ormanın derinliklerine kaçıp orada yaşamak o dönemin şartlarında yapılacak en doğru şeymiş. Ho Van Tang adındaki baba, Vietnam'da normal bir hayat yaşarken eşi ve iki oğlunu mayın patlaması sonucu kaybetmiş. Ormanda yaşamaya başladıktan sonra uzun yıllar boyunca hiçbir insanla iletişime geçmeyen baba oğul izole bir hayat yaşamışlar. Yıllarca yabani pirinç, meyve ve mısırla beslenen baba oğul ağaç tepesine kurdukları bir barakada yaşamışlar. Baba oğul hayatta kalmak için fare bile yemiş. Vietnam medyasının aktardığına göre Ho Van Lang'ın erkek kardeşi 20 yıl önce baba oğlu topluma dönmeleri için ikna etmeye çalışmış ancak başarılı olamamış. Takvimler 2013'ü gösterdiğinde, yani ormana kaçmalarının üzerinden tam 41 sene geçtikten sonra baba oğul bulunmuş. Avcılar tarafından bulunduklarında Lang bir iki kelime haricinde konuşma bilmiyormuş. Ormanın derinliklerinde dış dünyayla hiçbir bağlantı kurmadan yaşayan baba oğul, bölge sakinleri tarafından 41 yıl sonra kaçtıkları köylerine geri getirilmişler. 82 yaşındaki Baba Tang tedavi altına alınmış. Lang ise akrabalarıyla birlikte yaşamaya başlamış. 3 yıldır küçük bir köy evinde babasıyla birlikte kalan Ho Van Lang'ın yolu bir gün fotoğrafçı Alvaro Cerezo ile kesişmiş. 2016 yılının Haziran ayında fotoğrafçı Alvaro Cerezo ve Ho Van Lang yaşadığı ormana geri dönmüş. Aslında Vietnamlı gerçek Tarzan 3 yıl aradan sonra 40 yılı aşkın süre boyunca yaşadığı ormana, evine duygusal bir yolculuk yapmış. Bu duygusal yolculuk sırasında çekilen fotoğraflarsa kesinlikle görülmeye değer. Lang ayrıca 41 yıl boyunca yaşadığı hayatı Cerezo'ya anlatmış. İkili ormanda 5 gün geçirmişler. Lang'ın kardeşi Ho Van Tri ve Cerezo'nun tercümanı onlara eşlik etmiş. Cerezo ise Lang için bir belgesel hazırlamış.
Cerezo, başlangıçta amacım ondan hayatta kalma teknikleri öğrenmekti. Ancak farkına varmadan tanıştığım en sevimli insanlardan birini ortaya çıkardım diye yazmış. Bu ve diğer nedenlerden dolayı hayatta kalma arka planda kaldı ve rahatlamaya, onun ortamında onunla birlikte olmanın tadını çıkarmaya karar verdim diye de eklemiş. İlkel yaşam biçimi bizi doğrudan Neolitik çağa götürmekte kalmıyor, aynı zamanda doğuştan yaşadığı izolasyon yüzünden de insanın gerçek özünü daha iyi anlamamıza yol açıyor diye yazmış. Lang ormanda yaşadığı süre boyunca kadın cinsiyetinin varlığını bilmiyormuş. Daha da ilginci bugün kadınlarla erkekler arasındaki temel farkı hala bilmiyor olması. Lang ayrıca ormanda hayvanların kendisine zarar vermediğini, aksine ondan olabildiğince uzak durduklarını belirtmiş. Cerezo'nun belgeselinin fragmanı yayınlandığında yüz binlerce kişi tarafından izlenmiş. Belgesele bir de yavaş yavaş medeni topluma alışan Lang'ın vahşi yaşamı, özellikleri ve kişiliği hakkında açıklayıcı bir makalede eşlik etmiş. Lang uzun yıllar akrabalarıyla birlikte çiftlikte mutlu bir hayat sürmüş. Fakat Lang modern hayata geri döndükten 8 sene sonra kansere yenik düşmüş. Lang'ın arkadaşı Alvaro Cerezo, gerçek Tarzan olarak tanınan Lang'ın vefatına modern hayatın beraberinde getirdiği işlenmiş gıdalar ve alkol tüketiminin yol açmış olabileceğini ifade etmiş. Lang'ın modern hayattan hoşlanmadığını ve Lang'ın böyle bir büyük değişikliği kaldıramayacağından endişelendiğini söyleyen Cerezo, "Gittiğine çok üzüldüm ama hayatının sona ermiş olması onun için bir kurtuluş gibi oldu. Çünkü son aylarda acı çektiğini biliyordum. O güzel bir insandı. Onu unutmam imkansız. Her gün özleyeceğim," demiş. Peki siz 41 yıl boyunca baba oğul gibi ormanda izole bir hayat yaşayabilir miydiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.